Bugün 17 Mayıs 2012 Perşembe, takvim yaprağımız Nasuh Mahruki'nin 1995 yılında bugün Everest'in zirvesine çıkmayı başardığını söylüyor. Böylece Nasuh Mahruki Everest'e çıkan ilk Türk olmuş. Ayrıca bugün yazar Nurullah Ataç'ın ölüm yıl dönümü, kendisini sevgiyle anıyoruz. Ve şimdi de şiir okuma yarışmasına konuk olacağız. Bakalım 15 okuldan yarışmaya katılan arkadaşlarımız neler yapmış? İstanbul'un en büyük şiir okuma yarışmalarından biri olan İstanbul Şiir Okuyor'un finali dün İstanbul Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde yapıldı. Bu yıl 6.sı düzenlenen şiir okuma yarışmasına ilgi büyüktü. İstanbul çapında ilköğretim okullarının katılımıyla düzenlenen şiir okuma yarışmasında 15 okuldan 5 öğrenci finalde dereceye girdi. Jürinin yaptığı puanlama sonucu Eyüp Şehit Öğretmenler İlköğretim Okulu'ndan Özge Nur geldi. Bir Nazım Hikmet Ranş eseri olan Bir Fotoğrafı adlı şiirle birinciliğe layık görüldü. Yarışmanın amacı sınav maratonundan az da olsa uzaklaştırabilmek, sanatı ve şiiri sevdirebilmek.
Olmak, herhangi bir görevle bu önemli organizasyonun bir parçası olmak beni çok mutlu etti.
Ben türkülerde tanıdım Fizan'ı Yemen'i. Her dilde güzeldir senin adın.
Birazdan çıkacağım, heyecanlıyım.
Mehlika Sultan'a aşık yedi genç, kara sevdalı birer aşıktı. Bir hayalet gibi dünya güzeli.
Duygulu, ince, yalnız gözlerime bak.
Merhaba, ben Sena Nur Özcan. Demin şiirimi okudum. Aslında çok heyecanlıydım, şu anda öyleyim. Elim ayağım titriyor. Ne olursa olsun buraya katılmak da her şeyden çok önemliydi benim için.
Avareyim, asudeyim.
Özlem ne, ayrılık ne, yokluk ne, yoksulluk ne? Gün gün ile barışmalı, kardeş kardeş duruşmalı.
İstanbul Şiir Okuyor yarışmasını çok beğendik öğretmenimizle.
6. İstanbul Şiir Okuyor yarışmasını okulumun panosundan görmüştüm.
Bir şüphedir. Gözünü sevdiğim karıncalar, tabur tabur.
Demiştim sana hatırlarsan, gittiğim eğer bensen, söyle bana kimden gittim.
Her işin başında sevgi diyor.